Herkese merhaba. Ben huncalife danışmanı Gamze Kaya. Bugün e, sevgili asistanım, e, huncalife temsilci adayımız Gökçe Kaya hanımefendi ile birlikte e, size ilk sipariş kolimizi açmak istedik. Bu sizinle paylaşacağımız ilk koli açılımı videosu olacak. Şimdi başlayalım mı Gökçe Hanım? Evet, başlayalım. Tam olarak ne sipariş verdiğimi e, hatırlamıyorum. Bir kısmını biliyorum ama e, hem ürünleri e, göstermek istiyorum size, hem de onlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Evet, bakayım. Şurayı bir daha kesmemiz lazım. Ta ta tam. <laughs> Evet, evet sevgili asistanım. Hadi başlayalım. Ay, bunu en son gösterseydik. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu, e, ben bu siparişi verdiğim gün bir kampanya vardı. E, bu kampanyada yüz T L ve üzeri sipariş verenlere beğendiği bir adet parfüm hediye olarak geliyordu. E, ben de exclusive olan bayan parfümünü seçtim. Bu parfüm yaklaşık katalogda altmış yetmiş T L e, civarında katalog fiyatı ve bana bu parfüm yedi T L'ye geldi. Bu hediye gelen parfümüm. Evet, başka bir ürün alalım. Evet, bu da sıvı sabunumuz. Evet, görenler bazen duş jeli zannediyor ama değil, bu bir sıvı sabun. E, paraben içermiyor arkadaşlar. Ellere zarar veren bir ürün değil. Biliyorsunuz bugünlerde ellerimizi sık sık yıkamamız gerekiyor. E, koronavirüs nedeniyle. Bu da büyük boy bir sabun. Çok bereketli. Kokusu da çok güzel. Bu lavantalı olanı. E, ben sıvı sabunumu artık sadece huncalife kullanıyorum. Bir ürün daha alayım sevgili asistanım. Evet, bu da gördüğünüz e, makyaj. Bunu mu? Bu makyaj temizleme mendili. Makyajımızı çıkarmak için geldi. E, deneyeceğim ve yorumlarımı size e, bildireceğim. Fiyatı piyasaya göre gayet uygun. E, hissettiğim kadarıyla da büyük boy mendiller var içinde ama dediğim gibi kullandıktan sonra mutlaka daha ayrıntılı bilgi vereceğim. Evet, başka bir ürün alalım efendim. Evet, bu da diğer hediye parfüm. iki yüz T L'nin üzerine sipariş vermiş olduğum için iki adet üründe kampanyadan yararlanabiliyordum. Bu parfüm de bana yedi liraya geldi, altı doksana. Ee, bunun da katalog değeri yaklaşık altmış yetmiş T L civarında. Bu da bir erkek parfümü. Evet efendim. Ve çamaşır suyu. Çamaşır suyu dediğime bakmayın, triklosan yani diğer anlamıyla fare zehri içermiyor. Ağır bir kokusu yok. Astım hastaları dahil rahatlıkla kullanabilir. Ele, tene, nefesinize hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ama istediğiniz temizliği de elde etmeniz mümkün. Evet, triklosansız çamaşır suyumuz Hunca Life'da var.
Katalogları ver. Geliyor, geliyor, geliyor ve bir adet Nisan kataloğu geliyor. Bir önümüzdeki ayın kataloğu. Bundan çok bahsetmek istemiyorum. Mart ayında olduğumuz için Mart'a konsantre olalım. Ee, yine şunları da göstereyim tatlım. Bu, bu Mart kataloğumuz. Biliyorsunuz sekiz Mart vardı. Ee, bu e, broşürümüz ve bir adet Nisan kataloğu daha var burada. Katalogları da kenara koyalım. Evet, alayım. Evet, bu da e, Hand and Body Scrub ovma yağı. Bunun bir de scrub'ı var. Hemen onu da göstermek istiyorum. Scrub dediğimiz peeling gibi bir şey arkadaşlar. Bunu elimize, ayağımıza ya da vücudumuzda kuruyan yere sürüyoruz, ovalıyoruz ve suyla duruluyoruz. Çok yumuşadığını göreceksiniz. Bu da peeling ne demek biliyor musun tatlım?
Peeling ne demek?
Kuruyan ya da işte o bölgede bir sıkıntı varsa e, onu uyguluyorsun böyle yavaş yavaş masaj yaparak, tanecikli bir yapısı var. Ve duruladığın zaman da hem ölü deriyi hem o kirliliği hem o sıkıntıyı alıp götürüyor. Bu body scrub'ımız, bu da yumuşatmak için ayrıca ovma yağımız. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, ama bunun şey açılmış.
Hemen kapatalım. Pıt pıt. Galiba bundan bir tane daha var.
Evet.
Evet, bunlar da Huncalife'ın saç boyaları. Bitkisel içeriklidir, amonyak içermez. Yani piyasada bitkisel amonyaksız boya alıyoruz ya, e, Huncalife'da da var bunlardan ve bu ay müthiş bir kampanyası vardı. Bir tane alana ikincisi bir T L'ye geliyordu.
O kaç bir... Ay, o, o, o hangi renk?
Bu ne renk biliyor musun? Benim saçımın rengi. Bunlarla saçımı boyayacağım. Bir süredir saçımı boyayamıyorum. Boyalarımı bekliyordum. Onlar da geldi. Üstelik çok avantajlı kampanyalı geldi. Bunlar siyah renk. Bir numara. Benim saçımda gördüğünüz renk yani. Başka neyimiz varmış? Evet. Bu da aynı Sefa'nın yani Calendula'nın e, kremi. E, yumuşatıcı krem, nemlendirici krem. Özellikle kuruluk olan bölgelerde vücutta herhangi bir yerde kullanılabilir. E, nem dengesi az olan, kuru olan ciltlerde kullanmak için formülize edilmiştir. Evet. Bunu en son açalım. Bunun içinde makyaj malzemelerimiz var. E, deforme olmasın diye bu şekilde ayrıca sarılıyor. Başka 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 başka. Evet, bir tane daha sıvı sabunumuz çıktı. Bu da keçi sütü özlü olanı. Dediğim gibi ellerinize zarar vermez. Bugünlerde çok ihtiyaç duyduğumuz temizlik malzemelerinden biri. Bu da e, aynı Sefa'nın e, vücut losyonu, yatıştırıcı, e, dediğim gibi kuruluk olan bölgelerde kullanmak için. Bunun formülü buna göre biraz daha sıvıdır, yani biraz daha cıvıktır. E, pompası ile birlikte rahatlıkla uygulayabilirsiniz.
Ee, evet, bir adet Inside parfüm almıştım. Başka? Bir de şu var, bir adet de Heaven almıştım. Bunun kokusunu bir tanıtım toplantısında kokladım ve kokuya bayıldım. Bunu kendime aldım. Şu an Afrose kullanıyorum ama Heaven'la devam edeceğim.
Şundan iki tane var. Ay bir tane.
Bundan iki tane var. Bir tane var değil mi?
Bir tane.
Evet, bu da e, meşhur at kestanesi kremimiz. Bu çarpı iki double efekt olanı şöyle göstereyim. Büyük boydur kendisi. E, her türlü ağrıda, ağrıyı dindirmede yardımcıdır. Bel ağrısı, boyun ağrısı, tutulmalarda, bütün gün ayakta kalıyorsanız ayak ağrılarında, e, ağrıyı gidermekte yardımcıdır. Ağrı kesici içmeden bu kremi kullanarak çok rahatladığınızı e, göreceksiniz. E, ağrı olan bölgeye yavaşça e, masaj yaparak uyguluyoruz. Zaten çok hızlı emiliyor. Böyle jelimsi bir kıvamı var. Ay, çok güzel bölümlere geldik. Bakayım, hadi bunu bahsedelim. Evet, bu çok güzel bir ürün. Ee, bunu çok severek aldım. Ee, kullandım, ikinciyi aldım. Bunu anneme aldım. Ee, bu e, roll-on stick. Yani koltuk altı stick deodorantı. Şöyle göstereyim. Koruma kapağı var. Stick olarak biliyorsunuz bu arada ilk stick deodorantı üreten firma da Hunca Life'tır. E, bu stick deodorantın e, özelliği ise alüminyum içermiyor. Daha önce başka firmalarda alüminyum içermeyen koltuk altı rolonu kullandım. Denedim. E, ama maalesef çok etkili bir sonuç alamadım. E, o yüzden bundan bir tane alıp denedim. Ve kesinlikle ter kokusuna sebep olmuyor. Bütün gün, yani yirmi dört saat gerçekten mis gibi nar özlü kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Alüminyumsuz olmasına olmam, alüminyumsuz olmasına rağmen performansı çok çok yüksek. E, mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu nar özlü olanı, bunun bir de aloe vera özlü olanı var. Ben nar özlüyü çok beğendim.
Ben böyle
Evet, sandalyeye mi çıktık? İyi yaptın. Bu neymiş? Evet.
çünkü şu anda çok az kaldı.
Balancing Skin Primer, yani makyaj bazı. Ee, ben daha önce bunun göz bazı olanını aldım. Makyajda far bazı olanını aldım. Çok memnunum. Ee, kıvamı çok yumuşak. Daha önce başka firmaların far bazını kullanmıştım. Ee, onlar böyle şişe gibi bir e, şeyin içindelerdi ve daha koyu kremimsi bir kıvamdalardı. Kremden de daha koyuydu açıkçası. Ve bir süre sonra maalesef kapağını açıp kapattığınız için kuruyorlar ve uygulamak çok zor oluyor. Ama göz primerinde de, makyaj primerinde de e, bunlar tüplü kremler. E, dolayısıyla kuruması yok. Kıvamı çok güzel, yumuşak ve uygulamak çok kolay oluyor. Makyajınızın da çok daha uzun süre kalmasını sağlıyor. Özellikle far bazları, hani göz üzerinde o çukur bölgelerde far birikir, e, Bir süre sonra orada toplanır ya, ona kesinlikle engel oluyor. E, daha uzun süre kalmasını sağlıyor ve rengin de çok daha net görünmesini sağlıyor.
Şunu vermeme gerek varmış.
Hangisini? Evet, onu da ver gösterelim tabii. Sevgili asistanım, alamadım.
Alamadım. Ah.
Şöyle eğdireyim sana. Evet. Bu nedir?
Biraz altta kalıyor.
Bu da bizim faturamızdır. Huncalife'dan aldığınız her ürün faturasıyla birlikte size gelir değerli arkadaşlar. Aldığınız zaman mutlaka ürünlerinizi e, faturanızla karşılaştırın. E, olmaz ama olur da bir eksiklik olur. E, ya da oldu da bir tanesi işte kırık geldi, kargoda bir şekilde hasarı oldu. Bu faturaya ihtiyacınız olacak. E, bunu saklamanızda fayda var ve bize e, her ürün faturasıyla birlikte gelir. Gene ben eğdireyim sana. Ay onlar çok güzel.
Evet. Bunlar iki renk.
Evet, iki ayrı renk. Bunlar dudak parlatıcılarımız. Şöyle iki ayrı tonunu aldım. Şöyle ucunu da göstermek istiyorum sizlere. Uygulaması çok kolay. Hafifçe sıktığınızda hemen bu kısma geliyor ve gördüğünüz gibi eğimli bir yapısı var. Dudağa uygulaması çok kolay. Parlatıcı olarak kullanabilirsiniz. İki rengini aldık bunların. Evet.
Başka?
Pardon, üç rengini aldık. Bu da üç, <laughs> bu da üçüncüsü.
Aa, üçüncü. O kahverengi.
Ee, yine e, aslında kahverengi gibi görünüyor ama değil. E, bunlar biraz, bu biraz daha kırmızı yapıyor. Bu kiraz olanı. Bu pembe olanı biraz daha pembemsi. E, bu da e, bakayım hangisiydi bu? Hemen söyleyeyim. Nem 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 nem. Adını bulamadım ama e, bu da daha böyle kahvemsi bir tonda parlatıyor ama böyle kahverengi olmuyor yani dudaklarınız. Yine kullandıktan sonra mutlaka paylaşacağım sizlerle.
Ne? İki tane.
Bakalım neymiş bunlar? Ne almışız? Aa, bunlar rujlarımız. Bunlar kampanyada olan rujlarımız. Ee, bu ay yetmiş beş T L ve üzeri siparişlerde bir tanesi bir nokta kırk iki T L'ye geliyor rujlarımızın. Şöyle renklerine de hemen bakmak istiyorum.
Hangi renk?
Bu gül kurusu olması lazım. Şöyle göstereyim. Biraz yaklaşabilir miyiz? Ucunu da göstermek istiyorum. Şöyle rengini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Evet efendim, bu bu renk.
Bunu ben açabilir miyim?
Tabii tatlım, açabilirsin.
Şöyle açalım.
Hmm, nem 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 nem.
Ama buradan mı açılıyor?
Gül kurusu diye anımsıyorum bunu arkadaşlar.
Ha, evet.
Diğerinin de hemen rengine bakalım. Bu da yoğun gül kurusu. Şöyle göstereyim. Bunun da rengine bakalım. Bu arada bunlar çok uzun süre kalıcı.
Öyle.
Şöyle göstereyim rengini. Tam benim tonum, dudağımdaki ruja da çok benziyor. Bu mat likit rujlar çok uzun süre kalıcı arkadaşlar. Yani makyaj temizleyici yardımı olmadan çıkarmak hakikaten zor. E, yemek yiyip su içseniz bile kolay kolay çıkmıyor.
Evet, ne kaldı ne kaldı? Ay, en sevdiklerimiz kaldı.
Ojeleri.
Ojelerimiz. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Bu ateş kırmızısı olması lazım. Ee, bu da pembe, tatlı pembe. Ee, bu arada bazen soruyorlar videolarda, şu gerçi biraz çıktı uçları ama tırnağımdaki e, oje çok tatlı bir kahve. Ben böyle bir tonu başka bir yerde görmedim ve rengine aşık oldum. Onu da şöyle e, soran olur diye yanıma aldım, göstermek istiyorum. Sıcak kahve adı. Sıcak kahve Exclusive Carmina ojelerimizden.
<laughs> Şey, şu buradaki rujun üçüncüsü.
Üçüncüsü de mi varmış? Ay, üç tane almışız.
Burada.
Oley! Onun rengine de bakalım.
Ama dur. Ben açmak istiyorum ama nerede? Bu taraftan.
Galiba, galiba o taraftan. Sen onu açarken ben bakayım ne kalmış kutumuzda. Evet.
Krem gibi açılıyor.
Evet. Evet, bu da ilkiyle aynı renk. Bu da gül kurusu. Yani şu ton. İki tane almışım bundan. Ve kalan son iki ürünümüz. Bunlardan biri oje kurutucumuz. Biri de e, matte top coat. Yani parlak bir oje sürdüğünüz zaman üzerine bunu uyguladığınızda ojeyi direkt mata çeviriyor. Hatta hadi fırsatımız varken deneyelim. Parmağımdaki ojeler şu an glossy, yani parlak.
O ne ya? Aa,
Bakalım nasıl mata çevirecek.
nasıl?
Hadi bakalım birlikte nasıl.
Mat gibi.
Evet, şimdi şunu da hemen deneyelim. Heyecanla bekliyoruz.
<laughs>
Okurken ben bir yandan anlatayım. Ee, Hunca Life'da her gün bir kampanya var. Bundan bahsetmiştim. Yine bugün de bir kampanya var. Hatta e, parfümleri bu kampanyayla e, aldığımı söylemiştim size çok uygun fiyata. E, yine aynı şekilde her gün kampanyalar oluyor. Siz de bu kampanyalardan yararlanmak isterseniz e, bu sağlıklı, e, insan sağlığına zarar vermeyen, doğaya dost, hayvanlar üzerine test edilmeyen, pek çok yerli yabancı sertifikaya sahip kaliteli ürünleri indirimli fiyata almak isterseniz Huncalife üyeliği için indirim şifresine sahip olmak için aşağıda yorum kısmında bırakacağım üyelik linkini tıklayabilirsiniz. Ee, evet oldu, şimdi göstereceğim, iyice kurusun.
Mat oldu mu peki?
Ee, bu sayede siz de kendi üyeliğinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Ee, sevgili asistanım, e, size çok teşekkür ediyorum Gökçe Hanım. Birlikte çok güzel ürünleri tanıttık, tek tek gördük.
Ama ama daha bu, bunu
Aa, Biz bunları unuttuk. Daha bunları unuttuk. Doğru. Ee, sevgili asistanım da olmasa size bu ürünleri gösterememiş olacaktım. Hemen onları da açayım. Birlikte bakalım. Burada da neler varmış.
Ben de söyle, söyleyecektim.
Ha bu aa ojelerimizin kalan iki tanesi.
Ay,
Evet.
Aa, bu çok tatlı bir mavi.
Çok tatlı bir mavi. Bebek mavisi. Bu da mürdüm moru. Mükemmel bir renk. Bunu sürüp kesinlikle paylaşacağım sizinle. Ya ama şu pembeye ve maviye bir bakın lütfen yani.
Şu anda ben e, bu e, bu ojelerden <laughs> favorim bu.
O zaman bunu sana deneyelim. Hazır okullar tatilken, evdeyken Gökçe bir kaçamak yapsın. Pardon, Gökçe Hanım bir kaçamak yapsın. Şu maviyi bir deneyelim, sizinle paylaşalım. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada matlaştı, onu da göstermek istiyorum. Bakın şu glossy yani parlak, bu da mat.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii bak, bu mat, bu da parlak.
Ha, doğru.
Güzel olmuş değil mi? Evet, istediğiniz her türlü parlak ojeyi. Ee, diğer asistanım Ece Hanım da bize katılmak istedi. Ee, Ece Hanım, size merhaba deyin lütfen.
Merhaba.
<laughs> Ee, evet, sevgili asistanlarımla, kızlarımla birlikte e, size ilk kargomuzu açmış bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lütfen bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi nasıl bitiriyoruz? Kızlar. bir, iki, üç. Huncalife, hayatınız değişsin.
Buncalar hayatımız değişsin.